istedik. Görüntü kalitesi düşük olduğunu biliyoruz. Ancak bu bir deneme yayınıdır. Bu yayınımızda Cengiz Numanoğlu "Babam Derdi Ki Yavrum" şiirini sizlere seslendirmek istiyoruz. İnşallah muvaffak oluruz. Babam derdi ki yavrum, küçüğü küçümseme. Küçücük bir darbeden kalp kırılır mı deme. Orman nasıl yanarsa bir kirbiti çakmakla, hayırlar da kül olur, bil ki başa kalkmakla. Babam derdi ki yavrum, kibir şeytana hastır. Şeytanla dost olanın akıbeti iflastır. Dünya hırsı doyurmaz, yedikçe aç kalırsın. Kibirde yükselirsen kabirde alçalırsın. Babam derdi ki yavrum, çürük tahta boyanmaz. Boyansa da sıratta ilk adıma dayanmaz. Bil ki o gün ameller karşımızda duracak. Önce kendi nefsimiz bizden hesap soracak. Babam derdi ki yavrum, dostun postuna kanma. Allah'tan başkasına güvenip de yaslanma. Var gününde sevilir, el üstünde olursun. Dar gününde kendini yapayalnız bulursun. Babam derdi ki yavrum, öfke kanla beslenir. Şeytan Adem oğluna öldür diye seslenir. Vehimler, vesveseler öfkeye katran döker. Şeytan ancak euzu besmele ile diz çöker. Babam derdi ki yavrum, kimseye sır yükleme. Hiç kimseden sınırsız sadakat bekleme. İnsan pervane gibi rüzgar bulunca döner. Gündüz fener kesilir, gece olunca söner. Babam derdi ki yavrum, şükredip duruyorum. Açgözlü insanlara hep şunu soruyorum. Bir avuç kara toprak, 3 metre kefen için cehenneme bu kadar ısrarla talep niçin?
Babam derdi ki yavrum, insanoğlu savrulur. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Makam, mevki, para pul insan olmaya yetmez. İnsandan irfan yoksa ceset beş para etmez. Babam derdi ki yavrum, borç insana tasmadır. Kölelik fermanına hem de mühür basmadır. Faizin güler yüzlü maskesine aldanma, o şeytan sarmalına düşen kurtulur sanma. Babam derdi ki yavrum, insanoğlu nankördür. Herkeste kusur görür, kendi nefsine kördür. O kaskatı kalbini tarife taşlar yetmez. Allah affeder ama insanoğlu affetmez. Babam derdi ki yavrum, diplomalı cahiller, Kur'an'a kin öğreten bir zümreye dahiller. Hiçbiri kurtulamaz girdiği dar kafesten ve hiçbiri utanmaz tükettiği nefesten. Babam derdi ki yavrum, ölüm herkese yakın, onunla arkadaş ol, kaçmaya kalkma sakın. Ölümle barışırsan ömürle barışırsın. Yoksa her türlü şerde şeytanla yarışırsın. Değerli dostlar, kanalımıza, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bu bir deneme yayınıdır. İnşallah muvaffak oluruz bu deneme yayınımızda. Babam derdi ki yavrum, Rabbindendir düşünün. Huzuruna çıkacak yüzün var mı bir düşün. Sırattan geçmek için iki kanat gerekli, biri Kur'an, biri de düşünmektir sürekli. Babam derdi ki yavrum, dedikodu zillettir. Dilden dile bulaşan kronik bir illettir. Kur'an uzaklaş diyor gıybetin vahşetinden. Çünkü insan tiksinir ölmüş kardeş etinden. Babam derdi ki yavrum, dine hürefe katma. Türbede mum yakıp da şirki din diye satma. Yanlarında durarken Kur'an gibi bir liman, gör ki şirk denizinde boğuluyor Müslüman.
Babam derdi ki yavrum şerde hayır arama. Unutma ki şeytanlar bal dökerler harama. İnsan nefsi zayıftır, aç gözlüdür bilesin. Sabrı silah eyle ki ona galip gelesin. Babam derdi ki yavrum bu yol hayat yoludur. Tehlikeli virajlar, kavşaklarla doludur. Dikkat et Kur'an'daki kırmızı ışıklara, kaza yaparsan eğer suçu kendinde ara. Babam derdi ki yavrum Rabbimiz lütufkardır. Her zorluğun sonunda mutlak kolaylık vardır. Ümitsizlik şeytanın kurduğu bir tuzaktır. Allah'a yaklaşanlar tuzaklardan uzaktır. Merhaba dostlar, tekrar hoş geldiniz. Bu bir deneme yayınıdır. Görüntü kalitesinin düşük olduğunu biliyoruz. Bu yüzden affınıza sığınıyoruz. Babam derdi ki yavrum kendini helak etme. Cahillerden yüz çevir, boşa nefes tüketme. Çünkü canlı cesetler ne görür ne duyarlar. Onlar çağdaş putların buyruğuna uyarlar. Babam derdi ki yavrum kadere küsme sakın. Bil ki seni yaratan sana senden de yakın. Ne gaflet ne cehalet ne sefalet kaderdir. Allah ancak sabreden kullarla beraberdir. Babam derdi ki yavrum pişmanlık kurtuluştur. Vicdanla yüzleşerek yeniden varoluştur. Pişmanlık yanmak değil, yanınca sönmemektir. Hak yolundan bir daha geriye dönmemektir. Babam derdi ki yavrum sık gidersen dostuna, bir gün eşik dibinde yer bulursun postuna. Kendini bilmeyenin bil ki dinmez gözyaşı, çünkü sonunda çatlar dostun da sabır taşı. Babam derdi ki yavrum özgürlük zihindedir. Aklı selim beyinler zindanda da zindedir. Nice köleler var ki iffetin kalesidir.
Nice sultanlar var ki nefsinin kölesidir. Babam derdi ki yavrum, çağdaşlık dedikleri, çürümüş bir ahlakın erozyon delikleri. Moda sık sık değişen bir heva dürtüsüdür. Oysa hiç değişmeyen iffetin örtüsüdür. Değerli dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu bir deneme yayınıdır. Görüntü kalitesinin düşük olduğunun farkındayız. Ancak deneme yaptığımızdan dolayı inşallah bir sonraki yayınlarımızda daha başarılı olmaya gayret göstereceğiz. Babam derdi ki yavrum, bilmeceler kolaydır. Lakin insanı çözmek inanılmaz olaydır. Kimi durur sınırda, kimi yıkar bendini, kimi pişer ateşte, kimi yakar kendini. Babam derdi ki yavrum, her şey açık bu dinde, şeytana dikkat ediyor 190 ayetinde. Ne yazık ki insanlar bu çığlığı duymuyor, hayvanları ürküten vahşetine doymuyor. Babam derdi ki yavrum, insanoğlu aldanır, servetini gördükçe kendini Karun sanır. Secde eder, tapınır kotrasına, jipine, bilmez ki nice Karun girdi yerin dibine. Babam derdi ki yavrum, kürsülere boş çıkma, seni dinlemek için koşup geleni sıkma. Mikrofon buldum diye uzatırsan sözünü, dinleyen önce esner sonra yumar gözünü. Babam derdi ki yavrum, hayvanları yermeyin. Onlar sözden anlamaz, ahlak dersi vermeyin. Edep, haya, haysiyet ancak insanı bağlar. Bu durum hayvanlara özgürce yaşam sağlar. Babam derdi ki yavrum, secde şuur demektir. Şuur yoksa ameller beyhude bir emektir. Nefsani fırtınalar imanı söndürmesin. Sen gafleti öldür ki o seni öldürmesin.
Babam derdi ki yavrum, zehirde bal arama, nefsin istese bile dönüp bakma harama. Zina caziptir, çeker yaklaşanı bir anda, ona yaklaşmak bile yasaklanmış Kur'an'da. Babam derdi ki yavrum, fitne katilinden beter, bir fitne yüz binlerce insan katline yeter. Fitneler toplumları önce kinle yoğurur, sonra da akıl dışı katliamlar doğurur. Babam derdi ki yavrum, bütün dertler bir yana, Kur'an'da ümitsizlik haramdır Müslümana. Her çilenin bir ecri, gecenin fecri vardır. İnsanın selameti ancak sabrı kadardır. Değerli dostlar, tekrar canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bunu defaatle tekrar ediyoruz. Bu bir deneme yayınıdır. Görüntü kalitesi düşüktür. Lütfen kusura bakmayın. Sizlere bir şiir daha sunacağız ve yayınımızı bitireceğiz inşallah. Bazen canlı yayınımız aksıyor. Bunun için de özür diliyoruz. Evet, inşallah. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. İkinci bir şiir sunuyoruz sizler için. Yine Cengiz Numanoğlu, Ne Kadar da Sabırlısın Ya Rabbi, bu şiirini seslendirip inşallah canlı yayınımızı bitireceğiz. <clears throat> Mal senin, mülk senin, buyuran sensin. Hükmünü apaçık duyuran sensin. Yaratan, yaşatan, doyuran sensin. Yine de <clears throat> arkadaşlar kusura bakmayın, bu acemiliğimize bunu verin. Deneme yayını yapıyoruz. Affınıza sığınıyoruz. Bazen aksamalar oluyor. Yayın donuyor. Bunu zamanla inşallah tecrübe ederek bu sorunları çözeriz inşallah. Kur'an'a cüret <clears throat> Kur'an'a cüret var göz göre göre, ayaklar altında örf, adet, töre. İslam türetmişiz herkese göre. Olmuşuz para pul putlara tabi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. Ceza ve mükafat Kur'an'da çok net. Kimsede ne korku ne de bir gayret. Sanki bize değil cehennem cennet. Olmuşuz fal büyü cinlere tabi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. Dünyayı boğarken zulmün tekeli, teraziyi tutan eller lekeli, çatıları basmış cehalet seli, olmuşuz bir kara vicdana tabi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. O kalu belayı unuttuk çoktan, İşret soframızda kuş sütü noksan. Kimin umrunda maide 90, olmuşuz münafık fırkaya tabi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. Fakirdik velakin haddi bilirdik. Secdede hamd ile vecde gelirdik. Üç kuruş gördükçe sanki delirdik. Kıldık her güzeli çirkine tabi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. Delik deşik olmuş ahlak yasası, sülüklerle dolmuş devran kasası. Mahşermiş, mizanmış kimin tasası? Artık rüşvet bile rüşvete tabi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. Değerli dostlar, tekrar hatırlatalım. Bu bir deneme yayınıdır. Görüntü kalitesi düşüktür. İnşallah zamanla bunu aşarız. Yüz yüze ikramda sahte bir yarış, dostun arkasından diller bir karış, lafta kalmış sevgi, saygı ve barış, olmuşuz selamsız bir nesle tabi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi.
Bir yanda milyonlar aç sefil bekler. Bir deri bir kemik üryan bebekler. Bir yanda el bebek kaniş köpekler. Olmuşuz bencil bir nesle tabi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. Denizler kokuşmuş, dağlar yanmada, bacalar göklere zehir sunmada. Dünya can çekişir son savunmada, nimete namertçe açmışız harbi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. Her şeyi uydurduk haşa kitaba, haram ve helali koyduk bir kaba. Çorbamıza bile karıştı riba, sana ve Resul'e açmışız harbi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. Alışmış dilimiz fitne tadına, İslam zulmedermiş güya kadına. Yalan söylüyoruz Kur'an adına, yüce kelamına açmışız harbi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. Nasıl da bastırmış küfran sisleri, kaybolmuş Nebi'nin nurlu izleri. Bunca bela uyarmıyor bizleri, olmuşuz kör sağır bir nesle tabi. Ne kadar da sabırlısın ya Rabbi. Anlatmaya dilde lisan yetmiyor, utancından durdu kalem gitmiyor. Ne yapsak da bizde kusur bitmiyor. Olmuşuz bir kere isyana tabi. Kurtar bizi, kurtar bizi ya Rabbi. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Yorumlarınıza bakamadık. Tekrardan hoş geldiniz. Tekrar hatırlatalım ki görüntü kalitesi epeyce düşüktür. Yorumlarınız için ayrıca teşekkür ederiz. Yunus Emre'nin bir dörtlüğü ile bitirmek istiyorum.
Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti.